Rota hesaplanır. Ulan yine masaj salonunda ne işin var senin?
Masaj salonu değil, fizik tedavi merkezi orası.
La bırak bu işleri, bana mi öğretiyorsun oğlum ya? Masaj salonu işte orası.
Ya sana ne, sen nereye yazıyorsam oraya götür beni. Ne çok soru soruyorsun arkadaş ya.
E sonra yengeye sen hesap vereceksin, ben değil. Neyin var, ne işin var fizik tedavide?
Vücudum ağrıyor, eklem yerlerim ağrıyor. Tedavi olmam lazım, o yüzden gidiyorum.
Sola dönün. La sola dön sola, sana ehliyet veren kursun ben.
E bura daha kestirme diye buradan girdim ben.
La kestirmeyi bilirsen beni niye kullanıyorsun hayvan oğlu hayvan.
Tamam.
Varış noktasına ulaştız.
Ya nerede burada fizik tedavi merkezi? Sen yine nereye getirdin beni ya?
La etrafan bir bak oğlum, senin solunda ne var salak?
Cami var.
E tamam, al sana fizik tedavi merkezi işte ya. Oğlum en iyi fizik tedavi namaz namaz, iki rekat namaz kıl, egil kalk. Ne gemi günah kırır ne de ehlem yerleri. Gidip masaj salonlarında kendinizi elletmeyin. Bir de ellerinizi açın dua edin. Ne ağrınız kalır ne günahınız, kurban olayım size ya.